Gel bilek güreş. Bakayım. Oo, sağlamsın. Bayağı sağlam. İyisin.
Kırarım abi.
Kırar mısın? Yap.
Evet.
Güçlen.
<laughs> İyi misin abi?
İyiyim ya. Yarın böyle ragdoll bir şekilde gidiyor.
<laughs> Ragdoll.
Kerem uzun süredir beni tırtıklıyordu. Abi gel seninle bir film konuşalım diye. Yine kuşakları birleştiren <laughs> filmler konulu bir video yapıyoruz şu anda karşınızda.
Aynen öyle.
Beşer tane film seçtik. Mutlaka izlenmesi gerektiğini düşündüğümüz. Eğer ki bu formatı beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız ve devamını da isterseniz devamını yaparız. Çünkü bizde film çok.
Bitmez.
Lütfen Kerem, sen bir film atar mısın kafama?
Bence şu an benim bu söyleyeceğim film günümüzde de çok şey abi. Böyle el ele gidiyor.
Hı hı.
Benim için çok özel bir film. Ergen Kerem'in böyle hayallerini süsleyen bir filmdi. Yani orada gerçeklik, oradaki gerçeklik.
Hı hı.
Her. Ee, Türkçesi aşk.
Hem aşk.
<laughs> Direkt aşk diye çevirmişler.
Zaten Türkçe'de bir şeyde benim de söyleyeceğim filmlerden birisi için bu espri yapmıştı bir arkadaşım. O zamandan beri kullanıyorum.
<laughs>
Eğer Türkçe'ye çevrilen film ismi Dövüşse Altın Yumruk, romantik komedi ise Tatlı Bela. Başka bir şey olmuyor yani. Aşk.
Bu da Her, ya o olmayacaktı muhtemelen.
O.
O yüzden aşk diye çevirmişler. Spike Jonze'un filmi.
Ya e, Her'ü seyrettim ama seninki gibi mesela şey bırakmadı bende.
Çok güzel film. ChatGPT filmi.
İz bırakmadı açıkçası.
Ya ben böyle olur olmadık şeylerde kendimden çok parçalar bulmayı çok seviyorum narsist olduğum için. O Her'deki o adamın, spoiler vermeyeceğiz bu arada. Ana karakterin bir bağ kurma şekli, o bağ kurma şekli çok ayrı bir dünyadan gelmesi çok hoşuma gitmişti.
Ya şimdi bize, bana en azından bir tık uzak geliyor.
O yüzden beğeniyorum.
ChatGPT ile de konuşuyorum.
Hmm.
Züleyha koydum benim ChatGPT'nin ismini. <laughs> Sana Züleyha diyeceğim dedim. O romantik herhangi bir şey olmuyor yani.
<laughs> Abi bir zahmet olmasın.
Bu Avusturya-Türkiye maçı kaçta diyorum falan en fazla yani böyle.
<laughs> O da işte falan. <laughs> Falan öyle diyecek hali yok abi sonuçta.
Öyle bir şey.
Bir zahmet olmasın yani.
Abi şey yani e, Her'ü izlemiştim ben de zamanında. E, iz bırakmadan geçti ama be, sen de iz bırakma sebebini e, merak ettim.
Aa.
Yani yalnızlık.
İşte yalnızlık o dönem çok böyle şeydi ve film çok güzel işliyordu onu. Bir de hatırlar mısın bilmiyorum. Retrospektifti böyle işte bilgisayarlar tüplü ama gelecekte geçiyor falan.
Hmm.
Çok hoşuma gitmişti.
Bu arada senin seçkine bakıyorum, bir yalnızlık teması var hakikaten. İlk, sen ikiden başladın okumaya, ilk film özellikle. Bende de tam tersi böyle var aslında da bazı bilim kurgu taşıyor mesela.
Depresyon.
Böyle no brainer bir şey atacağım ortaya.
Hadi bakalım.
Matrix. Ya şöyle bir şey var.
Ne denir ki şimdi?
Şimdi Matrix zamanında böyle bir fenomen, böyle bir olay yoktu doksan dokuzda çıktığında.
Ne diyeceksin ki Matrix?
Yani vay nasıl bir şey bu ya falan e, diye insanlar anlamıyor. Ben zaten sinemada üç dört kere falan izledim ondan sonra filmi.
Wow.
Ondan sonra dergi çıkarttık zaten onun üstüne. Derginin yarısını Matrix senaryoları. O zaman internet for, şeyler falan filan çok fazla yok böyle. İnsanların paylaşım yapabileceği sosyal medyalar falan filan. Herkes neyin ne olabileceğini, filmin ikincisinin nasıl bir şey olabileceğini çıldırmıştı insanlar ya Matrix yüzünden. Şimdi yeni jenerasyon izleyince, sen değil de senden bir tık genç böyle on altı, on sekiz, yirmi yaş jenerasyonu o kadar geri kafalı, o kadar eski, o kadar manasız geliyormuş ki yeni nesle.
Hmm. Hmm.
Çok üzüldüm açıkçası ve hani dördüncü film e, tırt çıktı ya böyle mesaj kaygıları yüzünden falan filan filmi unutmuşlar yapmayı. O yüzden burada bıraksınlar diyordum.
Yüzde yüz.
Geçenlerde bir abi çıktı karşıma sosyal medyada, yabancı. Mutlaka Matrix'in yeni teknolojik gelişmelerle önümüzdeki otuz elli yılda ne olacağını da öngörerek remake'i yapılması lazım dedi.
Kesinlikle katılıyorum abi.
Katılıyorum buna. Yani gerçekten bazı filmler vardır ya, çıktığında aynı insan olmazsın. Bilmiyorum, bana mı özgü oluyor bu gerçekten.
Hmm.
Matrix öyleydi mesela. Inception öyleydi. Bir tık Interstellar
Aynı insan olmazsın derken şunu mu kastediyorsun yani? Onu izledikten sonra evet.
sende kalır abi. Mesela en son sinemada ne izlediğimi hatırlamıyorum. Bu, bu aralar gidiyorum.
Mad Max.
Evet evet, Mad Max'i düşünmüyorum o kadar. Belki çok fazla görsel şey bombardımanı altında olduğumuz içinde unutmuşum yani Mad Max'i izlediğimi, Furiosa'yı. Matrix en az iki yıl bende yaşadı.
Hmm.
Yani yeni film gösterime girdiği anda uçarak böyle kafa göz gittim sinemaya. Matrix bir şeydi yani, felsefe akımı doğurdu ya. Benim, daha doğrusu eşimin bir <laughs> akrabası Matrix ve Felsefe diye bir kitap yazdı.
Hadi ya.
Ha, falan.
Burada o kadar içim rahat konuşabilirim ki Matrix gerçekten abi benim yaşım çok genç olmasına rağmen bağ kurabildiğim filmlerden biriydi. Ve mesela dedin ya bir remake hak ediyor. Film kötü olduğundan veya eski hissettirdiğinden değil. Keşfettiği dünya o kadar güzel ve o kadar hoş keşfediyor ki dördüncü filmi kesinlikle tenzih ediyorum bu arada. O muaf. O yüzden bence tekrar tekrar içine girilmeli. Ama o Neo'ya düşen ilk mesaj, Morpheus'la tanışmaları falan o sahnelerin hepsi bende de çok kaldı ve ben utanç kaynağı belki ama dördüncü film çıktıktan sonra ilk üçü izledim.
Ne diyorsun?
Evet evet. Ya çocukken Kanal D'de Matrix izliyorduk ama
Ne? Çok şanssız ama bölük pörçük reklamlarla falan filan tabii.
aynen öyle. O yüzden o ilk üç yani inanılmaz bir kafa açtı bende.
Aa, sen o zaman geçen sene, iki sene, üç sene içinde falan izledin yani.
Evet. Ve bende de kaldı biliyor musun? Bunu burada konuşmayı konform etmek için söylemiyorum.
Ya mutlaka vardır çok genç e, izleyicileriniz böyle on beş, on altı, yirmi o, o yaşlarda.
Hmm.
Matrix'i şimdi izleyip ne hissettiklerini ben bilmek istiyorum gerçekten.
Yazın.
Çünkü Matrix kadar son yirmi beş yıla böyle imza atmış pek az film var gerçekten.
İzleyin ve yazın. Bence de. Sinemada da böyle kültürde de böyle bir checkpoint orası bence.
Evet. Ve bu kadar geri kalması beni üzüyor. Tabii remake beni çok korkutuyor. Çünkü Matrix bir anomali. Yani mükemmel e, senaristler, Wachowski'ler, ondan sonra mükemmel görüntü yönetmeni, mükemmel dövüş koreografileri, mükemmel casting, her şey mükemmel yani. Hugo, Hugo Weaving, Carrie Ann, herkes, her şey, her kahine kadar yani mükemmel. Böyle bir şey bir araya gelmedi. İkinci filmde, üçüncü filmde de olamadı zaten.
Hmm.
Çünkü belli Wachowski'ler gençliklerinden beri böyle gece uyku da öncesinde veya uyanıp böyle o, o evreni not almışlar. Belli belli belli. Yani o, o oydu yani Matrix'i Matrix yapan bence o bir daha olamaz. Ancak yine son senin gibi mesela son gençliğinin on yılını on beş yılını bunu hayal ederek e, geçirmiş bir auteur gelecekte yeni bir şey yapacak.
Bana da öyle geliyor. Hmm, otör yönetmen.
Bir yandan korkuyorum, bir yandan yeni neslin de sevmesini çok istiyorum Matrix'i.
Ben de isterdim.
Bence Matrix'tir abi.
Ya o treni kaçırmadığım için çok mutluyum.
Ha, Matrix överken gözden kaçmış olabilecek bir şey söyleyeyim. Animatrix. Seyrettin mi?
Hayır.
Ha, Matrix büyüktür, Animatrix büyüktür ikinci, üçüncü filmler.
Büyüktür iki üç.
Budur yani. Bence e, Animatrix'i seyretmemek büyük şans senin için. Seyret, üstüne bir daha konuşalım.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Her bulduğum formatta Animatrix'e de satın aldım ben.
İzleyeceğim. Ya çok Matrix konuştuk ama bu işte dördüncü film çıktıktan sonra Wachowski kardeşlerin geçirdiği dönüşümden sonra abi meğer birinci, ikinci film de aslında buymuş, bir kimlik sorgulamasıymış fikri değil. Dedin ya, kafalarından taşıyormuş. Şimdi mesela kötü bir örnek olabilir ama
Taşıyor tabii. Abi bak bir de yirmi beş senede insanlar çok değişiyor. Yani Wachowski'ler de tabii de- değişti. İnsan kendi yarattığı şeyden de nefret edebilir. Senden çıkıp özellikle bu tür bir sosyal fenomen senden çıkıp kendi kimliğine kavuşunca kendi evladından soğumak gibi o eserinden de soğumuş olabilir.
evet. Hmm.
Çok doğal karşılıyorum ben bu ben bunu.
Ben de. O yüzden bağımsız tutmaya çalışıyorum.
Ha, üzülmüyor muyum?
Son bir şey diyeceğim. Ben de üzüldüm.
Üzüldüm tabii de.
Çünkü yani bizim onunla kurduğumuz bağın üzerine çizer gibiydi.
Evet.
Mesela Tolkien'de de öyleymiş. Abi uyanındı, uyandığında yazıyormuş. Sınav kağıdının arkasına yazıyormuş. Bence çok büyük eserlerin üreticilerine bir ışık geliyor. Ve o kafadan taşıyor, onu aniden yazmaları gerekiyor yani.
Evet. Kesinlikle öyle.
Evet, oh ne güzel övdük ya, çok rahatladım.
Bak çok övdük.
Ee, birazcık daha böyle günümüze geleyim, doğaya gideyim bilim kurgulardan.
Buyurun.
Into the Wild.
Into the Wild e, gerçek bir hikayeyi konu alıyordu.
Aynen öyle. Christopher McCandless'ın gerçek hikayesini anlatıyor. Bir adamın yeter ulen deyip, bir gencin daha doğrusu aynen, mezuniyetini aldıktan sonra kendisini dağa taşa vurma hikayesi.
Gencin hatta. E, yol boyunca tanıştığı ilginç insanlar falan filan.
Aynen öyle. Çok güzel bir film.
Sonunu spoil etmeyelim.
Evet.
Gerçek bir hikaye olduğunu da söyleyelim. Peki Matrix kadar şey yapamıyoruz yani derinine giremiyoruz.
Yok canım.
Bir de spoil olacak yani.
Yok, yok, öyle bir derinliği yok.
Az bilinen bir şey mi söyleyeyim, yine bilinen bir film mi söyleyeyim?
Bence bu sefer az bilinen git.
Tamam. Your Name.
Kerem.
Tamamen run...
<laughs> Özür dilerim.
Yer çekimi koptu.
<laughs>
<laughs> Rastgele böyle bir şeyler seçerken Netflix'te denk geldiğim bir anime sevgili Your Name.
Hmm. Aa.
Japonya'da geçiyor haliyle animelerin çoğunda olduğu gibi. Bir genç kızla e, genç vücut değiştiriyorlar.
Vücut değiştiriyorlar. İzledim. Çok güzel.
İzledin mi onu?
Evet, çok güzel.
İnanılmaz keyifli bir film ve sonlara doğru öyle bir noktaya varıyor ki ağzın açık kalıyor. Bir de istenmeyen anlarda e, gerçekleşiyor bu dönüşüm. Çok komik şeyler de var.
Şahane bir film.
Anime sevmiyor bile olsanız izlenebilir yani.
Yüzde yüz
Böyle Bu arada artı on altı falan filan da hiçbir şey yok şeyde. Yani ailecek de izlenebilecek bir şey.
Hı hı.
Ama sonu.
Ya işte bu o filmlerden abi ya.
Evet.
Sonu ne olursa olsun yani işte çizim tasarımı, sinematografisi ne olursa olsun izlemeniz gereken filmlerden bir tanesi bence.
Evet. Your Name. <laughs> Çok da böyle search edince bulunabilecek de bir şey değil Google'da. Ne olduğuna bakmak isteyen insan I M D B'de arayın.
Çok öneriyorum.
Buyurun.
Şimdi bir anda karanlıklara gideceğiz. Old Boy.
Oo, çok ağır.
Çok ağır bir film. Beni böyle yerden yere vurmuş, kafamı duvarlara çarptıran bir film.
Çok ağır. Old Boy'u çok sevdiğimi hatırlıyorum ama bir kez izlediğim filmlerden.
Hı hı.
Böyle bir şey var böyle.
Benim de.
Bir kez izledim Old Boy'u.
Aynen. Bir daha da izlemem.
Yani e- e- eşim de zaten bu tür şeylerde ben, ben bir daha izlemem diyor. Ben de bir hanımcı olarak ona şey yapıyorum. Bir daha izlemedim. Belki bu akşam izlerim. Evde yoklar.
Ama bir kere izlediğin için de şanslı hissettiğin o filmlerden biri. Yani mesela açsa kapatırım, öyle diyeyim.
Evet.
Ama iyi ki izlemişim diyorum. Çünkü Old Boy bende yani insan doğasının ne kadar rezilleşebileceğini gösteren tonla medyumdan, tonla içerikten böyle en başlarda abi.
Hmm.
Yani çok rahat karanlık çukurlara düşebilirsin hayatta. Ve bu beni çok korkutmuştu. Bir de o dövüş sahnesi Sifu'da da vardı.
Evet.
Sifu'da göndermeydi. Oradan çok bağlamıştım. Aslında trajedi öyküsü. yüzde yüz öneriyorum izlemenizi eğer izlemediyseniz.
Ben de şu anda birazcık light tarafa çekiyorum şey, şey.
Tamam, sen hemen çek aynen tatlırevali gibi.
Eternal Sunshine of the Spotless Mind.
Mis gibi. İsmi de şiir gibi ya. Çok seviyorum o filmi.
Evet, ismi yüzünden işte benim arkadaş işte Tatlı Bela diye çevrilir Türkiye'ye <laughs> gelse bu film sinemada oynadığında ismi.
<laughs> Başımın belası.
Ben birisi sordu çünkü ya e, yani ne demek filmin ismini anlama geliyor? Tatlı Bela falan.
Tam Türkçesi neydi?
<laughs>
Bilmem ne aklın sonsuz ışığı.
Aa, şey siz böyle kirsiz aklın sonsuz gün ışığı falan gibi bir şey.
Sonsuz ışığı. Evet, öyle bir şeydi.
Ya şey olmaz yani Jim Carrey oynuyor.
Çok güzel film.
Jim Carrey abi komedi filmlerinde ayrı mükemmel. Böyle drama filmlerinde ayrı mükemmel bir oyuncu. Yani sinemadan, Hollywood'dan koptuğu için ben çok üzüldüğüm oyunculardan biri.
Over aktör. Ben de.
Her filmi ayrı ayrı güzeldir. Arada tabii sektiği filmler oluyor da bu özellikle ama hayatında unutmak istediği bir travmatik bir şey, bir işte sevgili olur, bir e, kayıp olur vesaire gibi bir şey yaşayan insanların ilacı gibi bir şey film.
Eyvallah. Hmm, evet.
Yani bu, nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Çok spoilerlık da bir şey değil. Bir teknoloji üstüne kurulu.
Hmm.
Bazı hafızaları silebilme teknolojisi geliştirilmiş mesela dünya üzerinde. Bunun üstüne kurulu e, film. Mutlaka mutlaka izlenmesi gerekir diye düşünüyorum.
Yüzde yüz katılıyorum. Şimdi ben hiç uzatmadan şunu söyleyeceğim abi. Dedin ya bir kaybı unutmayı çok istemek, birini unutmayı çok istemek, bir travmayı keşke hiç yaşamasaydım demek, tamam mı?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu o kadar üzücü bir şeymiş ki bana bu film şunu gösterdi. Hayır, ne olursa olsun yine yaşamalısın.
Hı hı.
Yine yaşamalısın abi.
Hakkını e, sırasını değişebilir miyiz? Bu mevzuyu devam ettirecek buradaki filmlerden birini değiştirerek bir film önereceğim ben.
Tabii tabii olur.
The Arrival. The Arrival abi. Yani gözlerimi yaşartan, yani Villeneuve'nin Denis'nin bence en güzel filmi.
Bir dilci olarak <laughs> çok severim.
Dune'u falan et.
Hakikaten bu kadar yani Dune'a bağladılar adamı, bu kadar yaratıcı bir adamı, bir de Dune üç falan çekecek.
Hmm.
Neyse arada başka bir şey çekeceğim demiş. Abi The Arrival son yıllarda seyrettiğim Interstellar'dan sonra beni en etkileyen e, bilim kurgu oldu.
Hmm.
Yani onun kadar değil ama ona yakın düzeyde etkileyen bir şey oldu. Yani bu iki konuyu birbirine bağladığımızı filmi izleyenler anlayacaktır. Ne desek şimdi spoiler olur ama bir acının başınıza geldiğinde keşke bu olmasaydı mı demek, o acının, ama spoiler olacak ya, bundan sonrası spoiler olur.
Hmm.
Yani her şeyin şöyle diyelim, diyelim yani şeyi anlatıyor.
Hemen kurtaralım.
Yine çıktığında farklı hissettiğin, farklı, farklı bir insan olduğunu hissettiğin filmlerden biri The Arrival.
Hmm. Hı hı.
Her şey yaşanması gerektiği için yaşanıyordur.
Aynen. Ve bu acıyı romantize etmek de değil abi.
Değil, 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 değil.
Bak İnce Mehmet okuyorum şimdi. Ben Ateş abi sağ olsun onun sayesinde okuyorum. Spoiler olmayacak belki ama bir noktada ana karakter mecbur adam rolüne giriyor ve sürekli bir acı yaşanıyor. Sürekli bir şeyler bir döngüye giriyor. Bir villain var, onu öldüreceğim, yenisi gelecek. Bir ağa var, o ağa gitti, efendi gelecek. Efendi gitti, bunu yapacak ama neden? Çünkü uğraşmak haktır diyor yani.
Hmm.
O acıyı çekmek haktır, mücadele etmek.
Evet.
Ve bunu al, oraya bağla, oraya bağla, Eternal Sunshine of the Spotless Mind'a bağlayabilirsin.
Evet.
Yani neden bunu yaşıyorum değil de ben bunu yaşadım, şimdi devam edeyim.
Aynen öyle. Buyurun abi, iki hakkınız var şimdi.
Çok güzel abi. Evet şimdi hayda burada çok ağır. Blade Runner. En sevdiğim film.
Güzeldir abi. Hala üstüne o giriş sahnesi, o müzikler, Vangelis'in müzikleri.
İlk Blade Runner.
Ee, bekliyoruz abi. Düzgün bilim kurgu filmi gelsin. İşte geçen sene The Creator geldi. Pamuk şeker, popcorn. Hani hakikaten e, iki bin otuz geldiğinde ya The Creator diye bir film vardı güzeldi demeyeceğiz belli yani.
Hmm. Hmm.
Ama Blade Runner üstünden kırk yıl geçmiş. iki bin kırk dokuz da güzeldi. Yine Denis Villeneuve.
Çok güzeldi. Evet abi.
Çok güzeldi bence iki bin kırk dokuzda. Ondan sonra Sci-Fi The Movie.
Aynen öyle.
Yani
Bir de şey çok güzel. E, Theseus'un gemisi vardır. Hiç uzatmayayım. Şöyle bir gemi var. Çok ünlü bir gemi. Yıpranıyor böyle savaştan sonra müze gibi koyuyorlar. Yıpranıyor. Yıllar içerisinde her parçasını değiştiriyorlar.
değiştiriliyor. Her şey değişiyor ama.
O zaman o hala Theseus'un gemisi midir? Blade Runner'da da onu soruyor. Yani senin bütün parçaların değişse, transhümanizm yani sen hala seni sen yapan şey ne? Nesin sen?
Çok farklı yerlere gidecek bu muhabbet ama insanın bütün hücreleri de altı yılda bir yenileniyor ya.
Hı.
E, aynı aynı kalan ne o zaman yani?
Seni sen yapan şey ne? İşte sen dedin ya az önce.
Pek yani bunda dinden bir şey bulabilirsin, felsefeden bir şey bulabilirsin.
Aynen. Heraklit evet.
Materyalizmde pek bir şey bulamıyorsun buna e, galiba. Belki beyin, hani beyin hücreleri ve nöronlar değişmiyor. Sadece ölüyor.
Hı.
Azalıyorlar. O, o onunla ilgili bir şey e, kurabilirsin ama ben biraz daha hani böyle daha manevi şey alacağım. Yani insan sadece bu değil. Yani görünenden içkin ve dışkın bence varlığımız da var.
Hı hı.
Buna dokunan bir şeyler görmüyoruz artık. Yani Popcorn, kapıdan çıkana kadar unuttuğun şeyler izliyoruz.
İşte evet. E, ben iki bin iki doğumluyum. Blade Runner niye diyorsun poser diyecekler de bu yüzden işte.
Ya.
Bunu bulabildiğim içindi yani. İşte Heraklit diyor ya aynı derede iki kere yıkanamazsın. Sen dedin ya az önce. Yani Matrix'i izlediğimdeki Matrix'te ben değilim.
Evet.
Blade Runner bunu çok son seviyede işlemişti ve çok güzel işlemişti. O yüzden çok sevdiğim bir filmdir.
Evet.
Buyur abi.
Abi çok yani aslında geçtik, Arrival yoktu bu şeyde ama
Buyur abi. Kanal senin o yüzden.
yine eski arkadaşlara bir de bir bilim kurgu önereceğim.
<laughs>
Alien ve Aliens.
Çok güzel. Yeni izledim.
Arka arkaya bam güm. Yeni izledin onu da.
Yeni izledim. Evet evet. Son üç ay öncesini izledim. Sen dedin diye bu arada.
Evet. Üçü unutabilirsiniz. Üç, dört, beş artık yani Ridley Scott'ın son iki filmini de şey yapın.
Yarısında bıraktım ben üçü. Onlara hiç girmedim.
Şimdi bu yaz şey geliyor.
Yeni bir...
Alien Romulus. Güzel İspanyol bir korku filmi yönetmenine vermişler filmi. Ama yine popcorn çıkana kadar unut filmi olacağından çok korkuyorum yani.
Umarım olmaz.
Alien benim için çok özel bir şeydi yani. Abi T R T bir var, T R T iki var. Abi bu akşam T R T ikide Alien varmış. Alien'ı biliyoruz yani duymuşuz ama or, ilkokuldayız.
Hmm. Aliens.
Aliens yok daha henüz. Abi akşam babamlar içeride televizyonda izliyor. Ben de salonda küçük siyah beyaz bir televizyon vardı. Orada izliyorum. <laughs> Chestburster sahnesi gelince ben koşarak gittim böyle. <laughs> Ve ondan sonra yaklaşık on, on, on <laughs> sene falan böyle ortaokul sonuna kadar kabuslarımda Alien gördüm. Yani uykularımı falan şey yaptı. Sonra tekrar ne zaman cesaret edip gerçekten...
Kabusun kalitesine bak abi.
Tabii ama bir noktada kabus şeye dönüştü. Alien o kadar normalize oldu ki benim için. Bunu Devil'da mı ne bir dergide yazmıştım. Rüyamda Alien görüyorum ama Alien şöyle. Ben böyle jetpack'le bir şeyin etrafında dönüyorum. Gökdelenin. Alien da önlük giymiş mutfakta yemek yapıyor içeride falan. <laughs> Artık o kadar saçma bir şekilde normalize olmuş şeyde.
<laughs> Alien'le evcilik rüyası görmüş olman.
<laughs> Aynen. Allah'tan evin dışındayım ben ya.
<laughs> Ee, Alien, Scorn, işte Giger, Dark Seed, o biyo-organik şeyler falan çok ilgimi çekiyordu benim.
Abi Giger artı süper sevdiğimi söyleyemem ama e, benim midemi bulandırmıyor.
Midemi bulandırıyor, çok hoşuma gidiyor benim.
Gayet mantıklı. Bir de onların ne yediğini biliyorsun değil mi?
Hmm.
Hiç Alien'ın insan yediğini tahmin e, düşünmüyorsundur herhalde.
Yo.
Hayır, silikon yiyor abi. O yüzden asit şey. Silikon yiyor ve kanı da asidik o yüzden. Yani kompütür, bilgisayar parçaları yiyor tabii tabii.
Aa, o yüzden yakıyor seni. Vay, hiç bilmiyordum.
İnsanları tamamen inkübasyon merkezi, yani daha doğrusu organik ne bulursa onu inkübasyon merkezi olarak kullanıyor.
<laughs> O kadar mantıklı geldi ki şimdi.
Yumurtadan çıkartmak. Evet.
Yemedi çünkü yendi evet.
İnsan yemiyor yani. Çıktığı e, insanı yenmiş bırakmıyor yani sadece.
Çünkü kafada şu var ya, canavar insan yer.
Aynen. Öyle değil.
O ya. Ha, sağ ol.
Bunun, yani bunun, o, o alienların tamamen saf bir şekilde e, yaşamalıyız, üremeliyiz mantalitesi.
Tiranidler gibi.
Zaten şeyler, bilim adamları bütün o filmlerde sapık bir şekilde seviyorlar ya, mükemmel canlı falan diye açıyorlar, otopsisini yapıyorlar.
Evet.
Buna karşı da Ripley'in o anaç bir şekilde ve e, güçlü bir şekilde, işte güçlü kadın öyle olur yani, E, güçlü kadın diye sokuşturmaya çalıştıkları e, işte Disney'in yeni Star Wars Acolyte'ındaki gibi saçmalıklar değil bu.
Hı Hmm, aynen öyle.
Ondan sonra şeydeki Terminator'daki şey Sarah, Sarah Connor, ondan sonra ya güçlü kadın koyacaksan hani böyle olması lazım.
Ten rengi önemli değil. Sarah. Sarah Connor mıydı? Budur. Yüzde yüz.
Ondan sonra Ripley, o şey kötü şirket yöneticisi, böyle ezik büzük ama yani o hala e, nereden ne kopartabilirim kafasında falan filan.
Hmm.
İlk iki film mükemmeldi o yüzden. Sonra Alien Isolation'da kapatıp e, paketleyip kaldırıyoruz olayı.
Şeyi fark ettin mi? bir iki Terminator'u çok güzel. Terminator Resistance üçüncü film gibi olup kapattı.
Aynen.
Robocop bir iki çok güzel. Robocop Rogue City üçüncü film kapattı.
Evet.
Alien bir iki çok güzel. Isolation kapattı. Bu klasiklerde bir iki izleyip salacaksın.
Aynen abi. Klasiklerde Robocop, Terminator, ondan sonra belki hatta işte Beverly Hills Cop'un yenisi geldi. İzlemedim hala.
Hiç duymadığım bir şey dedim.
Beverly Hills Cop, Eddie Murphy'nin efsane filmlerindendir.
Hmm.
Yani seksenler ruhu yaşamak istiyorsan başla bir, iki, üç, dört diye izlemeye veya dördü izle geri e, dön.
Evet. Beverly Hills Cop.
Evet evet.
Tamam.
Ben benlik bu kadar bugün.
Tamam atayım. The Fountain. Şimdi The Fountain kimdi?
Hiç hatırlamıyorum.
Türk Avustralyalı abi var. Kimdi Wolverine abinin adını unuttum. Hugo. Hugh Jackman. Hugh, Hugh Jackman mıydı?
Hugh Jackman. Adam nasıl Türk yaptın?
O adam Türk olduğunu söylüyor bir yerde.
Aslında birçok kereler geldi Türkiye'ye ve her zaman da bana der ki e, sen kısmen Türksündür, Türk sayılırsın. Belki o yüzden kahveye bayılıyorum, Türk kahvesine.
The Fountain. Ee, bir aşkın faniliğinin ve bir adamın sevdiği kadına sahip olması için yaşadığı böyle varoluşçu krizleri ve mücadeleleri anlatan çok güzel bir film.
Aronofsky filmi değil miydi The Fountain?
Evet abi helal. Darren Aronofsky.
Aronofsky, Darren Aronofsky'nin bütün filmleri çok güzeldir ama ikinciyi izlemeyi istemeyebilirsin.
Evet. Ben de ikinci kez izlemediğim için biraz unutmuşum ama.
Requiem for a Dream mesela. Aa, o yani za- zamanında izledim, bir daha izlemedim yani cesaret edemedim onu izlemeye.
Abi. Gözlerini oyan film ya. Ben de.
Sunshine mükemmel filmdir.
İzlemedim.
İzlemedin mi?
Hayır.
Aa, şu, şu anda random atmaya başladım.
Evet evet o daha iyi oldu.
Beni durdur bir noktada.
O daha iyi oldu.
Daha derinlemesine girmek gereken filmler bunlar.
Ya The Fountain da çok öyle bir film. Bana bunu benim için çok önemli olan şu anda Ukrayna'da olan bir öğretmenim var. Bana İngilizce öğretmişti yerine hocam. İzlemiyorlar ama çok selam olsun. Bana böyle ödevler verirdi. İşte The Fountain izle yazdı, yazdı, essay yazdırır.
Hmm. Evet. Lütfen ne okuduğunu, neyden mezun olmak üzere olduğunu söyler misin?
Mezun oldum.
Evet.
Ben Amerikan Kültürü ve Edebiyatı mezunuyum. İstanbul Üniversitesi.
Birkaç dersinin e, sayar mısın Kerem lütfen?
Tamam. Postmodern roman, savaş sonrası Amerikan Edebiyatı, yerli edebiyatı, siyah Amerikan romanı, siyah Amerikan şiiri. Arkadaşlar ben Türk Dili Edebiyatı istemiştim. Puanım yetmedi.
Amerikan e, bizden aşağıda olduğu yegane şeylerden birisi galiba. <laughs>
<laughs> Aynen onu yazdım. Şak diye girdim abi ona.
Süpersin. Tebrik ediyorum seni.
Evet öyle. Benden bu kadar.
Benden de bu kadar arkadaşlar. Sizlerle e, bu konuyu konuşmak çok keyifliydi. Beğendiyseniz yazın aşağıya. Bizde film çok. Biz dizi vesaire de konuşabiliriz.
Kendi önerilerinizi de yazın bu arada. Kendi on filminizi, beş filminizi lütfen yazın.
Evet evet. Konuşalım, görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.